Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Küçük resmi görüp geldiysen merak etme dostum, doğru yerdesin, clickbait değil. Evet, şanslı kişilerden biri de benim arkadaşlar. Bana iki tane chia çıktı ve bu iki chia'yı hemen bozdurdum ve hesabıma attım. Evet, çekim işlemini göstermeden önce arkadaşlar bu işin bir hikayesi var. Hikayesini çekim işleminden sonra anlatacağım. Merak eden arkadaşlar için video sonuna kadar izlemenizi öneririm. Aslında ben Hpool'da kazıyordum bildiğiniz gibi ama bir gün önce dedim ki ya ben Solo'ya da bağlayacağım artık, ne olursa olsun dedim. Ve bağladıktan bir gün sonra bir gün akşam geldim, bilgisayarı açtım, baktım ki iki chia. Dedim yanlış mı görüyorum acaba, ama doğruymuş. Hem bu sayede de size içerik çıkmış oldu arkadaşlar. Şu an ekranda görüyorsunuz iki chia var ve ben bu iki chia'yı nasıl çektim size hemen göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar size çok önemli bir noktadan bahsedeceğim. Bu ayarı mutlaka yapmanız gerekiyor. Bu sizde farklı olabilir. O yüzden önce bu ayarı kontrol edin. Arkadaş benim gibi meraklı olan arkadaşlar ne yapıyor? Cüzdanlar kısmına geliyor. Ya diyor burada alıcının adresi diyor. Bu neymiş diyor. Yeni bir adres butonuna basıyor. Yeni bir adres oluşuyor size. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Bakın çiftlik kısmına geldiğimiz zaman üst kısma çıkıyorum. Burada 3 noktayı basıp işleme ödüllerini yönet var. Buna bastığım zaman bakın buradaki adres aynı adres. Ama siz adresi değiştirdiğiniz zaman bu işleme ödüllerindeki adres değişmiyor. Sabit kalıyor. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu cüzdanlar kısmındaki bölümde alıcının adresini kopyalayıp çiftlik adresine gelip arkadaşlar üst kısımdan mutlaka farklıysa değiştirmeyi unutmayın. Yani buraya geldim, işlem ödülleri yönet dedim. Buradaki adresi iki tarafı da değiştirin arkadaşlar. Bu çok önemli. Bunu yapmazsanız başka bir cüzdan koduna gider ve chia'ları alamazsınız. Ben cüzdan kısmındaki bölümü yanlışlıkla değiştirmiştim ve bir hafta sonra fark ettim bunu. Dedim ya ben burada bir hata yapıyorum. Bunu düzeltmem lazım. Hemen düzelttim ve bu video sayesinde size de göstermiş oldum arkadaşlar. Ne kadar bilgisayarınız varsa buradaki cüzdanınızı değiştirmeyi unutmayın. Yoksa size gelmez. Şimdi arkadaşlar çekimi göstereceğim. Çekimde ben tabii çektim ama nasıl yapıldığını size bahsedeceğim. Şimdi cüzdanlar kısmına tıklıyoruz. Diyelim ki burada iki chia'mız var ki alt kısımda zaten hani ne kadar çektiğimi görebilirsiniz. Burada arkadaşlar 0.25 ve 1.75 olarak bana gelmiş aynı saatte. Şimdi önemli olan çekim nasıl yapacağız? Arkadaşlar burada adres dediği yani puzzle hash dediği bölüm bir borsadaki chia cüzdan yatırma kodumuz. Hangi borsaları kullanabiliriz derseniz ben dün Gate.io'ya girmek istedim, bir problem yaşadığımdan dolayı giremedim. O yüzden Huobi Global diye bir borsayı kullandım. Bu borsada onay işlemim o kadar hızlı sürdü ki size anlatamam. Çok hızlı bir şekilde hesabımı açtım, parayı yatırdım, dönüştürdüm, Binance'a attım, oradan bankaya çektim.
İşlemler bu kadar hızlı sürdü yani. Evet, Huobi Global'a adını bile söyleyemiyorum. Huobi Global'a kayıt linki hemen videonun açıklama kısmında var arkadaşlar. Benim referans linkimle de kayıt olarak da bana da ufak da olsa destek sağlayabilirsiniz. Şimdi olay şu aslında. Huobi Global'a girelim arkadaşlar. Şimdi olay şu. Huobi Global'a kayıt olmak çok basit. Cep telefonuyla kayıt olabiliyorsun. Yani herhangi bir onaya gerek kalmıyor. Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulama bölümü var arkadaşlar. Ya başka bir borsaya transfer etmek için kimlik doğrulama yapmak zorundasınız ama buradaki işlemler o kadar hızlı sürüyor ki anlatamam size. Yani 10 dakikada kimliğimi onayladılar. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Ondan bahsedeceğim. Kimlik bilgileriniz, yani kimlik kartındaki isminiz büyük harfse aynı şekilde büyük harf yazmanız lazım. Bilgilerinizi eksiksiz giriyorsunuz arkadaşlar. Belge yükleme kısmında kimliğin ön yüzünü yüklüyorsunuz. Kimliğin arka yüzünü yükledikten sonra bir tane kağıda bugünün tarihi, yani başvuru yapacağınız tarihi yazıp Huobi Global yazıyorsunuz ve kimlik kartınızın ön yüzünü de okunacak şekilde selfie çekiyorsunuz. Burada telefonun kalitesi önemli tabii ki. Buradaki kimlik bilgilerinin de okunması gerekiyor. O yüzden ben profesyonel bir kamerayla flashçı çekim yaptım. Daha sonra aktardım. O şekilde onayladılar. Cep telefonundan yaptığım çekimler o yazılar okunmadığı için kabul etmediler. Bilginiz olsun. Yani bunu gün ışığında cep telefonuyla çekebilirsiniz. Ben kapalı ortamda çektiğim için kötü oldu büyük ihtimalle. Şimdi belge işlemi zaten SMS doğrulaması yapıyorsunuz. Doğrulama kısmındaki son aşamayı da kimlik bilginizi gönderiyorsunuz. 10 dakika sonra tık onaylandı. Problem yok dostum diyor. Ve işlem bitmiş oluyor. Yani bu çok basit. Yanlış girmediğiniz sürece sıkıntı yapmıyor. Şimdiden hesabınızı açın ve kimlik bilginizi doğrulayın. Olası chia gelme durumunda da yatırma işlemini şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakiyede borsa hesabı yatırma çekme diyor. Buna basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar yukarıda transfer, çekme, yatırma var. Burada yatırma bölümüne tıklıyorum. Evet, yatırma bölümüne geldim ve sol tarafta coin seç var. Coin seç'e bastıktan sonra diyorum ki buraya XCH, yani Chia'yı seçiyorum arkadaşlar. Chia'yı seçtikten sonra diyor ki para yatırma adresi. Varlıklarınızı korumak için size yatırma adresi göndereceğiz diyor. Diyorum ki yatırma adresi bana gönder dostum. Sonra burada böyle bir uyarı çıkıyor. Diyorum ki şuna basıp diyorum ki onayla. Biraz bekledikten sonra böyle bir adres çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben bu adresi dünkü adresle check edeceğim. Bakalım aynı mı? Evet, dünkü adresimle aynıymış. Yani bir tane adresim var ama burada her zaman gözükmüyor. Bu adresi sürekli tekrar istemeniz gerekiyor. Buradaki adresi kopyaladıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken işlem Chia Wallet'ımızı açıyoruz. Buradaki adres bölümüne bunu yapıştıracağız arkadaşlar. Evet, Ctrl V yaptım, yapıştırdım. Miktar kısmına 2 yazıyorum. Ücrete ise 0 yazıyorum. Yani sisteme herhangi bir ücret bırakmıyorum diyorum dostum. Daha sonra buradan gönder butonuna bastığım zaman şu an tabii ki para olmadığı için yapamıyor ama gönderim işlemi yapıyor. Gönderim işlemini de zaten şu alt kısımda göreceksiniz. Bakın 2 tane göndermişim. Zaten üzerine geldiğim zaman sonu cüzdan kodumla aynı.
Evet, bu şekilde iki tane gönderme işlemi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha sonra Huobi Global'den nasıl çekeceğiz paramızı? Tabii ki ya Chia'yı satıp USDT'ye çevirebilirsiniz ya da Türk lirasına çevirebilirsiniz. Huobi'den direkt banka hesabınıza transfer edebilirsiniz ya da ben Binance attım. Binance'dan da TR hesabına çektim. O şekilde işlem yaptım. Bu benim tarzım. Siz farklı tarzlar kullanabilirsiniz. Para çekme işlemini bilmeyen arkadaşlar şu sol üst köşede para çekme işlemi nasıl yapılır başka borsadan başka borsaya anlattığım videomu izleyebilir arkadaşlar. Genel olarak yapı bu şekilde. Hani basit bir işlem var ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Gönderme işlemi yaparken protokolü yanlış seçerseniz paranız askıda kalıyor. Bilginiz olsun. Yani o yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. O yüzden başka bir borsaya göndermeyip direkt Türk Lirası IBAN'ınızı tanıtarak da hesabınıza çekebilirsiniz. Tabii ki buradaki IBAN'ın size ait olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Ödeme yaparken sizin burada kayıtlı olduğunuz kullanıcı adı da önemli. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tüm borsalarda bu şekilde. Şimdi Huobi Global'i anlattık arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim hikaye kısmına. Ben Hpool'da kazıyorum bir yandan ama yani çok da mutlu değilim. Çünkü gün geçtikçe oradaki tutar düşüyor ya da bir tık yükseliyor. 1-2 dolar yükseliyor. Günlük kazıma baktığım zaman 3 dolarla 5 dolar arası bir kazanç sağlıyor. Ya dedim ben bunları satayım mı? Hard diskleri elden çıkartayım mı? Sahibinden.com'a geçen hafta değil önceki hafta bir ilan oluşturdum. İlan koşulları kabul etmediği için yayınlanmadı. Bir iki deneme yaptım. Zar zor bir tane ilanı onaylattım. Ama ben ilanı unuttum arkadaşlar. Hani satılmıyor zaten dedim. Ya bir yandan da kazıyoruz dedim. Devam dedim, tamam mı? Sonra aradan bir hafta geçti. Telefon çaldı bu hafta pazartesi günü. Bir arkadaş dedi ki merhabalar, işte ben ilanınızı gördüm. İlandaki ürünü almak istiyorum. İşte yarın İstanbul'a geleceğim. Satmayı düşünüyor musunuz? Ben de şaşırdım. Kimse aramamıştı. İlk defa biri aradı. Dedim ki ya arkadaşım hani ben şu an kafam çok dolu. Sürekli dışarıdayım, trafikteyim, bir yerdeyim. Ama dedim şöyle bir şey yapabiliriz. Hani ben şu an ilanımı verdiğimi bile unuttum. Satıp satmayacağımı da bilmiyorum. Ben size dönüş yapayım. Hani bir düşüneyim, bir iyice kendimi bir check edeyim. Bir arkadaşlarıma danışayım, bir çevreme danışayım. Sonra danıştım ve şöyle daha önce ben ekran kartlarını satmıştım. Satmak zorunda kalmıştım. Çok pişman olmuştum. Bunda da dedim ki arkadaşlarımla görüştükten sonra dedim ki ya ben en iyisi satmayayım. Çünkü şu anda o hard diskin parasına ihtiyacım yok. Hani ihtiyacım olsa yine dönüştürebilirim. Arkadaşa yazdım, dedim ya kusura bakma ben hani satmaktan vazgeçtim. Teşekkür ederim ilgin için dedim. O da sağ ol dedi, teşekkürler dedi. Yoluna baktı. Büyük ihtimal başka bir arkadaşlardan ürünü almıştır. Ona da hayırlı olsun diyorum. Şimdi bu durumda ben satmadım ve dedim ki ya tamam dedim, ben dedim devam edeceğim Hpool'la. Sonra bir arkadaşla görüşüyoruz, ya Hpool'un ödeme limiti çok yüksek şöyle böyle. Dedim ya ben soloda mı kassam? Ya dedi o banlanıyormuş falan dedi. Dedim ya Hpool'da banlansın dedim. Bana bir tane chia gelse zaten sermayemi kurtarıyorum. Sonra düşündüm.
Bir bağladım, bir kapattım. Ya böyle kafa şey karıştı yani, anladın mı? Ne yapacağımı şaşırdım. Hani herkeste vardır böyle bir durum. Oluyordur yani. Sonra dedim ki ya dedim ben Solo'ya bağlayacağım. Ne olursa olsun dedim. Solo'ya da bağladım, Hpool'a da bağladım. Tabi gece yapıyorum bu işlemleri ama bir yandan da düşünüyorum ya diyorum grupta bir arkadaşa diyorum 4 terabayta işte 2 tane chia çıkmış. Hem Hpool'da kazıyormuş hem Solo'da kazıyormuş. Ben de yapsam bana da çıkar mı diye düşünüyorum tabii, böyle kafam gidiyor arada. Gece yatmadan önce dedim ki ya dedim sabah uyanıyormuşum 2 tane chia varmış ne güzel olur falan. Tabii öyle olmadı. Sabah uyandım baktım şok 0. Sonra akşam oldu, geri geldim bilgisayara oturdum açtım bir baktım 2 yazıyor. Ya dedim ben yanlış görüyorum herhalde. Bir şey olabilir dedim, bunda bir hata var. Bir baktım 2 yazıyor. Abi bana bir heyecan bastı, anlatamam. Hpool'u açtım, şu an bir problem yok. Gözükmüyor Hpool'da bir problem. Gate.io'ya girmeye çalışıyorum, işte borsaya gireyim ki parayı transfer edeyim. Gate.io'da bir güncelleme var herhalde. Hesabımı kabul etmiyor. Şifre sıfırlama kabul etmiyor. Kurtarma kabul etmiyor. Müşteri hizmetlerine bağlanmaya çalışıyorum. 50 dakika diyor. Bir 50 dakika geçti, sistem açılmadı zaten. Yani Gate.io patlamış arkadaşlar o ara. 1 saatliğine ya da 2 saatliğine. O ara hemen kafayı çalıştırdım. Dedim ki chia hangi borsalarda listeleniyor? Bu borsalar kaçıncı sırada dünya sıralamasında? Hemen baktım abi, buldum. Dedim ki tamam, benim için uygun borsa bu Huobi Global. Bir kere Türkçe desteği var. İkinci olarak da dünyada ikinci sırada. Yani bir güven veriyor bana. Hemen kayıt oldum. Chia'yı gönderdim. Videonun başında bahsettiğim şekilde Chia'yı gönderdim. Chia'nın gelmesi yaklaşık 10 dakika sürdü. Bilginiz olsun. Heyecana kapılmayın. Adrese doğru girdiyseniz abi bekleyin, 10-15 dakika sürüyor. Tabii sonra gönderdim. Bir yandan mutluyum. Hani grupta da yazıyorum arkadaşlar bana çıktı işte, hani bakın şansım var. Hani bir günde çıktı abi. Böyle bir şey olabilir mi? Yani çok böyle şanslı bir adamım yani. Cebimize paramızı koyduk dedim. Kâra da geçtik. Ama yatırım yapmayacağım bundan sonra fazla. Olanı da işte yeni bir cüzdanla tekrar deneyeceğim şansımı. Ondan sonra tabii Huobi'den Binance'a çektim. Binance'tan da bankaya çektim. Şu an parayı aldım, öyle söyleyeyim. Yani burada gördüğüm şu arkadaşlar. Bu iş tamamen şans soloda. Ya bir günde de çıkabilir, bir yılda da çıkabilir. A büyür bu sefer der ki sana 5 yılda çıkacak. Ya ama sen yani pes edersen çıkmayabilir de. Açıkçası tamamen şans yani. Ben hard diskimi plotlu olarak satsaydım belki de alan arkadaşa çıkacaktı. Bu sefer ben bin pişman olurdum yani. Düşünsene 2 chia çıkıyor arkadaşa, adam hesabını atıyor. Hem benden hard disk alıyor hem üstüne de kar etmiş oluyor. Şu an benim düşüncem şu. Benim elimde hard disklerim var. Yani 4 tane hard diskim var. Artı param var. Ya ben full kardayım. Bir kere hard disk sahibi oldum. İkinci para kazandım. Ama bu tamamen şans yani. Benim şansıma. Senin şansına belki bir ay sonra çıkacak. Belki bir yıl sonra çıkacak. Ama bir yıl sonra Chia'nın değeri ne kadar olur onu bilemem. Hatta sattıktan sonra bazı arkadaşlar şey dedi. Ya dedi abi niye satıyorsun? Hani bu Chia'nın daha da yükselmesi bekleniyor. Daha yüksek olacak. Ya bizde şöyle bir durum var arkadaşlar. Mining yapan arkadaşlar bilir. Kar cebe yakışır. Bu herkes söyler bunu zaten. Ama bir de şöyle bir durum var. Yani nereden biliyorsun düşecek.
Ya ben o anki fiyat benim için iyi bir fiyattı. İsterse 5000 dolara çıksın. Ben sattığım fiyattan memnunum mesela. Cebime koydum bu paramı, benden mutlusu yok. Ama Ethereum'ları tutuyorum, o ayrı. Ethereum'ların işte güncellemesi var, geleceği var. O yüzden bu yıl olmasa bile bir yıl sonra, 2 yıl sonra belki Ethereum'un değeri bir Bitcoin gibi olduğu zaman ben daha mutlu olacağım. Yani daha güzel olacak benim için belki de. O yüzden herkesin yatırım şeyi, işte piyasaya bakışı farklı. Herkes farklı şekillerde işlem yapabilir. Şimdi gelelim asıl konuya. Yani bu videoyu çekiyorum ama işte dislike atan insanlar da olacaktır. Hater diyorlar ona galiba. Laptoplu gezgin var bilirsiniz. Fit Traveler Oğuzhan. Çok sevdiğim bir dostumdur kendisi. Mesela o diyor ki haterlar olmasa diyor bu kadar büyüyemezdim. Yani bu kadar azimli, iştahlı video çekemezdim diyor. Ya benim de video çekmemdeki durum bu aslında. Hani kötü yorum yazan insanlar oluyor ama onlara bakmıyorum. Daha da hırslanıyorum yani video çekeceğim. Daha iyisini yapacağım diye. Ya bu videoda tam böyle üstünde kapak gibi oldu yani. Bu şans tabii ki ama olsun. Yani güzel bir kazanç oldu benim için. Sizin için de güzel bir fikir ve video oldu. Ya birçoğunuz bırakmayı düşünebilir. Eğer senin için bu sistem uygun değilse dostum, elindekini satarak yani ufak da olsa kar edebilirsin. Ama bu paraya benim ihtiyacım yok. Yani bu hard diskin parasına benim ihtiyacım yok diyorsan da risk alıp abi iki sistemde de kazım yapıp soloda şansını deneyebilirsin. Olay bu. Yani tamamen şans. Yarın sana da çıkabilir. Bu sefer dersin ki abi sağ ol, Allah razı olsun. Belki hiç çıkmayabilir. Bu sefer bir şeyler dersin yani. O yüzden yatırım yapıp yapmamak tamamen sana kalmış. Bu benim şansımaydı. Çıktı. Başka arkadaş da pool'da kazar, düzenli bir kazanç elde eder. Başka arkadaş ikisini dener, Hpool'dan banlanır ama Chia'dan kazanç elde eder. Ya böyle bir seçenek var. Yarın Chia'nın değeri düşer çıkar onu bilemem. O yüzden arkadaşlar yatırım yaparken dikkat edin. Şu an hard disklerin fiyatları çok yüksek. Şu an kimseye git hard disk al gir demem asla. Yani o yüzden şu an yüksek piyasadan girmenizi de önermem. Açık söyleyeyim, önermem. Ama önceden giren arkadaşlar şu an hard disklerini satsa bile yani yine sermayelerini çıkartıyor. Bunu söyleyeyim. Yani böyle bir avantajınız var. Çünkü 130 tane pool var. Piyasa gittikçe büyüyor. Ne olacağı belli değil ama Chia'nın kendi pool'u çıkması mümkün gözükmüyor açıkçası. Oyalıyorlar açıkçası ama çıkarsa da güzel olur tabii. Şimdi bu pool'larda şöyle bir negatiflik var. Yani Hpool'a biz kazım yapıyoruz ama Hpool %80'ini alıyor, %20'sini bize veriyor. Öyle bir muhabbet dönüyor yani. Bunun detayını Chia'nın kurucusu da zaten kendi Twitter'ında paylaşıyordu. Hani işte size şeker çubuğunun ufak arka kısmını uzatıyorlar ya da farklı terimler söylüyor. Hani biraz makara yapıyor adam ama yani buradaki işte pool'ların yükselmesinin fazla olmasının avantajı da şöyle olacak. İçlerinden bazıları daha az kesinti yapacak. Bu durumda avantajlı olan pool'lara insanlar kaymaya başlayacak. Tabii ki 130 tane pool var. Ya bunların birkaçı batacak, birkaçı dolandıracak. O yüzden dikkatli olun, her pool'a atlamayın arkadaşlar. Şu an bizim için birinci olan nedir? Hpool. En güvenilir o. En güvenilir o ama hesaplarımıza bir chia geldiği zaman ona da güvenmemiz lazım. Ona hiç güvenemeyiz çünkü bizim anahtarımızı biliyor.
Gidip kendine de chia'larını çekebilir. Böyle bir dezavantajımız var. Bilginiz olsun. O yüzden ileride bu Chia'nın güncellemesinde benim düşüncem bu tohum anahtarını vermeden işte kazım yaptıran bir sistem geliştirecekler ve bu yeni çıkan pool'lara bunu zaten entegre ediyorlar gördüğüm kadarıyla. Yani böyle bir durum olunca da hem solo hem pool yapılmayacak. Yani sadece birini tercih etmek zorunda kalacaksınız. Ama şu anki sistemde ikisini de tercih edebiliyorsunuz. Şu anki piyasada hard disk fiyatları çok yüksek. Yatırım yap ya da yapmama konusunda bir şey diyemem. O tamamen sizin alacağınız risktir. Ama elinizde var ve abi ben yapamıyorum bunu, işte plot yapamıyorum, bilgisayarım kötü diyorsan da hani elinden iyi fiyata çıkartabilirsin. Ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Ben bundan sonra yatırım yapmayacağım. Hani elimdeki hard diskleri kullanacağım. Yine şansımı deneyeceğim. Evet, umarım açıklayıcı bir video olmuştur sizin için. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Büyük ihtimal birçok platformda da paylaşılacaktır ama yine şans sizinle olsun diyorum. İnşallah sizin de fazla fazla chia'larınız olur. Siz de yatırımlarınızı çıkartırsınız. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.